Etti. Galatasaray'da Başkan Burak Elmas yönetimi ibra edilmedi ve seçim rüzgarları esiyor.
Öyle demeyeceksin.
Ne diyeyim hocam?
Öyle demeyeceksin. Burak Elmas yönetimini ibra etmediler, sabaha bıraktılar.
Hocam.
Evet. Sonra çıktı Azerbaycan Devlet Başkanı sevgili Aliyev, Azerbaycan televizyonda şunu dedi. Ne oldu Panşinyan dedi. Ne oldu? Burak Elmasyan. Ne oldu? Ceza vermekle, şunla bununla. Ne oldu?
Yapma hocam yani adam. Kanal benim için. Ben de ona diyorum ki bizim kanalımıza sen adamı niye bağlatıyorsun kardeşim dedim.
Sen de şey demiştin hatta. Bağlanmasaydı kardeşim demiş.
Niye bağlıyorsun dedim ya. Bu Ahmet Çakar mı dedim. Bu Ahmet Çakar'ı kimse bağlanmasın dedim.
Işıtan gün bağlanmamalıydı demiş.
Niye bağlandı ki dedim. Biz adamı zorla mı bağladık?
Ben Ahmet Çakar'a o gün hayatın iyiliğini yaptım.
Ahmet Çakar'a sen Ahmet Çakar adamı bağlarsan hatta biz hocayı ısrar ettik bile.
Bana borçlu.
Bizim hatırımıza da durdu. Neyse.
Bir
Şimdi bakın.
Ya bizim hatırımızda durmadı ya.
şey yapmadım ki ben. Ben az bile yaptım. Bir şey yapmadım ki.
Biraz durdun.
Evet, bizim
Yine durdun.
Nasıl durdu ya?
hatırımıza evet.
Vallahi Sinan'ın Apo'nun Rasim.
Yapma ya.
Bir kural vardır bak. Bazı insanlar ayıdır. Örnek ben. Örnek Fatih Terim.
Ya Rezzan demeyin.
Bir müsaade et. Örnek Rezzan.
Onlar da zaten Rezzan bize komplo kurdu diyorlar.
Bir müsaade et.
Ya aralarında kan davası var şu an.
Ya bir müsaade et. Müsaade et.
Onu ben biliyorum.
Rus atasözü der ki ayıyla dansa kalkma.
Ne?
Ne zaman oturacağını ayı karar verir.
Hocam ama o
Normal tabii yani. Bizim şirklerin listesi.
Buradan kelle alacağım.
Yahudileri Nazilerden kurtarmış.
Ya benim kellemi alacaksınız buradan ya ben kelle almadan ben sırtlan gibiyimdir. Ete ısırırım bırakmam.
Oh.
Hayvan koşuyorsa bile dişlerim orada kalır gider. Şimdi
Karizmatik.
Beğenmezsin hocam sen.
Değil mi hocam?
gözlerinde Arnold Schwarzenegger'in gözlerini gördüm.
Allah Allah.
Sırf gözlerine bakın.
Evet hocam ya.
Vay vay vay.
Gözlerim kokunun bebesini göz.
Sırf gözlerine bakın. Gözlerinde Arnold Schwarzenegger.
Ben
Dünya sevgili kardeşim neydi giden hocanın adı?
Önder Karaveli.
Önder Karaveli.
Önder yazık oldu ya.
Önder Karaveli için Nişantaşı'nda stilist arkadaşlar kadar kibar ve yakışıklı dedik.
Bir dakika dur hocam.
Hır çıkarttınız.
Bir dakika durun.
Ulan adamı kapıya koydunuz. Tel örgülerin arkasına adamı seyrediyor ya antrenmanı.
Hocam. Bir dakika dur.
Sinan'ım,
Elime diye şarkı
Evet beni
Sinan'ım.
Dokunmayın önderime
çarpar aldı. Ya bir dur be, Allah seni kahretsin, dur
Beyler bir dakika.
gariptir.
anlatayım.
Bir dakika.
Dokunmayın önderime öksüzdür.
Ya başlayacağım övgü şarkınıza be.
Bırak hocam ya, şarkı söyleyelim azıcık.
Demin ki böyle dur, böyle dur. Beşiktaş jimnastik antrenmanı izliyor. Sevgili evladım Sergen. 3 ay önce Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund stadında Beşiktaş'ın başındayken seni bu akşam Jamaika'da plaj futbolunda gördüm. Ben bunları kabul edemiyorum.
Jamaika mı Dominik mi?
Spor yapıyor hocam.
Ne hocam?
Dominik neyse işte
Dominik.
Spor yapıyor hocam, spor ya.
aynı şey.
Dominik için Sergen'e mi diyor?
Şimdi bakın arkadaşlar.
Diyorlar.
Spor yapıyor ya. Sağlıklı yaşam ne olacak hocam bu?
Temizliyorlar hocam orayı.
Sağlıklı spor yapacaksan Belgrad Ormanı'na gideceksin kardeşim.
Hocam bir şey söyleyeceğim sana. Hocam bir şey söyleyeceğim sana. Bu bir hocam.
Bu akşam çok mu pisliyim?
Hocam evet çok acayip.
Evet hocam, herkese salça oluyorsun.
Acayip rezalet.
Bak
Hiç alakası yok.
Herkese.
katılmazsın herhalde. Ben bilmiyorum.
Katılırım.
Beşiktaş'ta.
Katılırım.
Sergen'i tatilden döndüremiyorduk takımın başına geçsin diye.
Hiç bırakacaklar bu işleri. Sergen'le ilgili şöyle bir şikayet yok.
Bunu diyen Beşiktaş.
Geçecek o arkadaşa selam söyle.
Ben katılıyorum.
Sinan araya İbrahim nereden çıktı?
Valerien İsmael. Sen Beşiktaş tarihine Valerien İsmael, Terminatör İsmail olarak geçeceksin.
İbrahim Üzülmez.
Ben sana inanıyorum.
Lakabı
Gözlerimde gördüm onu.
İnşallah inşallah.
da oymuş.
Hocam inşallah.
Gözlerimde gördüm onu.
Lakabı oymuş.
Terminatör mü?
Hocam Valerien İsmail.
Terminatör.
Ama abi ama şöyle var Sinancım.
Ama futbolcuyu okşamayacaksın.
Bir dakika abi.
Futbolcuyu fazla okşadın mı havaya
Hocam bir şey söyleyeceğim sana.
Ya tamam da
girer.
Hocam yabancı futbolcu
Sinancım sen de burada derbide sorun.
Şu futbol düzenini bir dakika hocam dur.
Arkadaşlar malı tanırım. Burak Elmas masaya yumruk değil, tüyünü bile vuramaz.
vurmuştur, vurmuştur.
Bu vuramaz.
Hocam vurmuştur.
Bir dakika ya bunun bir önemi var mı? Bir dakika hocam artık bir dakika.
Vuramaz. Vuramaz. Burak Elmas kavga etmesini bilmeyen, hırlamasını bilmeyen, racon kesmesini bilmeyen, ha şunu diyebilir.
Hocam dur bir dakika ya.
Ya dediğin çok doğru.
Vallahi Burak Elmas bir gün dayanamayıp fırlayacak.
Ya Nihat abiciğim olur mu ama ya? Böyle bu masaya yumruk vurma nedir biliyor musunuz? Ne diyorsun lan sen diyeceksin.
Şş, akıllı ol
Ya hocam
Hop.
oğlum.
iyi de.
Ya.
Hocam
Ben masaya
Akıllı ol
iyi de.
yumruk vurmakmış.
oğlum.
Hocam iyi de. Yani memleket.
Hadi bırakın bu işleri ya. Sen masaya yumruk vuracağına.
Hocam kötü oldu.
Çok enteresan. Türkiye'nin 1980 yılı manda sayısı 1 milyon baş.
Hayda.
2021 yılı 185 bin baş. Her 458 kişiye bir manda düşüyor.
Ne var? Ne?
Sağılan manda sayısı 79 bin baş.
Manda yuva yapmış Söğüt dalına yavrusuna.
2021 yılı süt miktarı 70 bin litre. Sütünden yoğurt ve kaymak yapılıyor. Sulak alan azaldıkça
Manda yoğurdu var ya.
Sinan bu manda yoğurdu futbolculara faydalı derler.
manda sayısı azalıyor. Heh.
Var her
Beyler
Doğru mu?
Hadi abi.
tamam şu konuyu kapatın. Şu konuyu kapatın. Manda
Manda yoğurdu.
Konuyu kapatayım diyor hocam manda
yoğurdu kapatın bu konuyu.
Niye hocam?
Konuyu kapatın.
Ne var mandada?
hadi ya.
Konuyu kapat.